Yerler buzsa ani fren yapmıyoruz. Mümkün olduğu kadar kendi hızında devam ediyor aracımız. Ani fren ve sert direksiyon hamlesi yapmaktan kaçınıyoruz Canan Hanımcığım.
Tamam hocam.
Farlarımızı açıyoruz. Hızımızı kontrol etmeliyiz. Yerlerde gizli buz varsa ani fren yapmadan, hızlanmadan, ışıklara yaklaştığımızda yine aynı şekilde hızımızı yavaş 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 süzülerek tehlike arz etmeden frenlememiz, gram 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 basaraktan frenimize başlar ve biraz daha gazıma dokunarak devam ederim. Şimdi sağa doğru yaklaştığımı ben hissediyorum.
Evet.
Olur. Onun için ne yapıyoruz? Sislerin oluşmasını bekliyoruz. Evet. Karlı havalarda araç kullanırken birçok önemli noktaya dikkat etmemiz gerekli. Öncelikle hızımızı düşürmeli, takip mesafemizi artırmalıyız. Nedeni ise durma mesafesi karlı ve buzlu yollarda uzar. Ayrıca ani fren ve sert direksiyon hareketlerinden kaçınmalıyız. Görüş mesafesi azalabileceğinden farlarımızı açmalı, gereklilik halinde sis farlarımızı kullanmalıyız. Lastiklerimiz kış koşullarına uygun olmalı. Bu çok önemli bir konu. Kısacası kış koşullarına uygun bir sürüş tarzı oluşturmalıyız. Öncelikle kaydığı yöne doğru direksiyonumuzu çevirmeliyiz. Ani fren kesinlikle yok. Mümkün olduğu kadar vitesimizi düşürerek hızımızı kesmeliyiz. Onun haricinde hız yapmamalıyız. Zaten en önemli etken hız yapılmaması. Ne kadar da lastiklerimiz kış koşullarına uygun da olsa buzlu yollarda bu çok tutarlı olmayacaktır. Onun için mümkün olduğu kadar hızımızı yavaş konumda tutmalıyız, mesafemizi korumalıyız. Ani eylemlerden, direksiyon ve fren eylemlerinden biraz daha kaçınmalıyız. O havalarda mümkün olduğu kadar yayalar evlerinde kalsınlar, sürücüler de evlerinde kalsınlar. Çünkü gerçekten hava koşulları sert olduğu zaman şakaya gelmez. Yağan yağmurda ne kadar tedbir, karda veyahut da yağmurda ne kadar tedbir alırsak alalım, ufak tefek kazalar oluyor. Yayalar mümkün olduğu kadar gelen araçların hızlarını kontrol ederek geçiş yapmalılar.
Sürücülerimiz de yayaların ayak adımlarına bakarak acaba o yaya geçecek mi veyahut da duracak mı? Daha çok kontrollü olaraktan geçişlerini tamamlamalılar. Bu konuda iki tarafa da çok büyük görev düşüyor. Neden? Ne cana gelsin ne mala gelsin. Gerçekten de cana geldiği zaman bir ömür boyu sıkıntı çekiliyor. Mala geldiği zaman da zaten çok farklı durumlar oluşuyor. Onun için iki tarafında mümkün olduğu kadar kontrollü, güvenli, işleri olmadığı sürece evden çıkmamalarını ve ciddiye almalarını istiyorum. Tır şoförleri mecburen yoldalar. Onlara mümkün olduğu kadar alan oluşturulmalı diye düşünüyorum ve tır şoförleri ileri teknik sürüşüne sahiptirler. Mümkün olduğu kadar onlara alan oluşturdukları zaman otomobillerle daha rahat yol alacaklarını düşünüyorum. Otomobillerdeki sürücülerimiz daha sabırsız, daha hemen odaklılar. Ama burada daha sabırlı ve hoşgörüyle alanlarımızı oluşturarak ilerlediğimiz zaman zannetmiyorum ki yani herhangi bir kaza oluşsun. Burada acelecilik var. Acelecilikten dolayı da oluşan kazalar var. Ben mümkün olduğu kadar tır sürücülerine, çünkü uzun yol sürücülüğü, şoförlüğü hiç kolay bir durum değildir. Sürekli yolda olmak onları da yoruyordur, yıpratıyordur. Bu konuda da otomobil sürücülerine dikkat etmelerini ve anlayış göstermelerini rica ediyorum.